Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün bayramın birinci günü. Türk İslam aleminin bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bayrama özel arkadaşlar yeni kümesimize geldik. Tavuklarımızdan birlikte ilk videomuzu çekeceğiz inşallah. İçeride bazı detaylara değineceğim gibi dışarıda da bazı detayları sizlere aktarmak isterim. Öncelikle kümesimizi bu şekilde boyadık. Şu anda tek kat vurduk boyayı arkadaşlar. İlerleyen dönemde bir kat daha vuracağız. Daha güzel gözükecektir. Ayrıca bazı yerler, bazı kısımlar boyanmamış. Ramazan olduğu için çok fazla çalışamadık arkadaşlar. Onları da elimizden geldiğince eksiklerimizi size aktaracağım ve en kısa zamanda da eksiklerimizi gidermeye çalışacağız. Dışarıda da ayrıca arkadaşlar buralara bitkiler, çamlar, işte çiçekler falan dikmeyi düşünüyorum. Görsel açıdan güzel bir hale getirmek istiyorum. Ayrıca buraya arkadaşlar dışarıdan misafirlerimiz geldiği zaman işte ailemizle birlikte oturmamız için işte bank veya kamelya tarzında yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani dışarıda daha fazla anlatacağım pek bir şey yok. İsterseniz arkadaşlar içeriye doğru yavaştan geçelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Burada arkadaşlar tel örgü yapacağız. Kümesimiz işte yaz geldiği için fazla sıcak olacaktır. Camlarımızın mecburen açık olması gerekiyor. Dışarıdan da yabani bir hayvanın gelip tavuklarımıza zarar vermemesi adına buraya yine tel örgü yapacağız arkadaşlar en kısa zamanda. Şimdi yavaştan kümesimize doğru geçelim. Tavuklarımızı görüntüleyelim. Şöyle bismillah diyelim ve geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yerimizin önü komple tel örgülü şekilde yapılmış. Böyle genel olarak gösterdikten sonra birer birer tavuklarımızı tekrardan göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar yani normalde böyle yer yapan abilerimiz, ustalarımız bunları genelde dışarıda yaparlar. Hani bizim dışarıda yapmamamız için oldukça fazla neden vardı. Şimdi Trabzon'da olduğumuz için öncelikle çok fazla yağmur yağışı oluyor. Kışın işte kar yağıyor arkadaşlar. Hani bunlar dışarıda olursa hayvanlarımıza zarar veren etkenler. İşte çok fazla rüzgar esiyor aynı şekilde. Hem de yabani hayvanların gelip de tavuklarımıza zarar vermemesi adına. Yani bu tel örgüyü arkadaşlar bir sansar veya çakal gelirse bu tel örgüyü kolaylıkla yırtacaktır. Biz o yüzden kümesimizi Yani normalde kalın ama arkadaşlar yani bunu yine de yırtabilir. Yani daha önceden biz sülün bakıyorduk dışarıda. Kendi köpeğimiz sülünler böyle kedi gibi ses çıkarttığı için onları vahşi kedi işte ya da vahşi hayvan sanıp böyle kalın tel örgüyü yırtıp girmişti yerine. Sülünlerimiz kaçmıştı. O yüzden biz kümeslerimizi içeride tercih ettik. Yabani hayvanlardan ve doğa olaylarından sağlam aldık tavuklarımızı. Şimdi yine geçmeden şu detaydan da bahsetmek istiyorum. Tavanlama işlemimizin bu kısmını yaptık arkadaşlar. Bu kısmını gerçekleştirdik. Tavanladık orayı. Ancak bu tarafı henüz daha tavanlamadık. Orta alanımız açık kalacak arkadaşlar. O yukarıdaki güneşliklerden güneş gelmesi adına. Ama bu tarafı tavanlayacağız. Şu çıtadan duvara kadar olan kısmımızı tavanlayacağız. Aynı zamanda yazın çok fazla sıcak olmaması adına izocam sereceğiz arkadaşlar tavanımızın üstüne. Bu şekilde yani sıcaklığı da dengelemiş olacağız. Şimdi yavaş yavaş tavuklarımıza doğru da geçelim. Arkadaşlar bu arada bu gözlerimizin aynısından bu karşı tarafa da yapacağımızı ta kümesimizi en başta yaparken söylemiştik. Ancak bu taraftaki gözlerimiz çok büyük oldu. Tabi burada biz damızlık süs tavuklarımızı falan besleyeceğimiz için yerimizi büyük yaptık. Yine hayvanlarımızı gösterirken bazı detaylardan bahsedeceğim. Bu taraftaki gözlerimizi ise arkadaşlar daha küçük yapacağız. Yani oradaki bu tarafta asıl beslemeyi düşündüğümüz ırklar genel olarak arkadaşlar Hint horozları olduğu için Hint horozlarında ya sadece horoz şeklinde ya da 1+1, bir horoz bir tavuk şeklinde bakacağım için bu tarafa 5 tane göz yapmayı düşünüyorum. 5 tane de üstüne toplamda 10 göz olacak arkadaşlar. Bu tarafta ise 4 tane gözümüz var arkadaşlar. 4 tane de üstünde var. 8 gözümüz var. Tabi bu taraf yani 10 göz belki biraz daha yani çok küçük olmayabilir dersiniz ama kapı boşluğumuzda olacağı için 10 göz tabii ki yani biraz daha küçük olacaktır. Bayağı bir küçük olacaktır. Şimdi böyle tavuklarımızı yavaş yavaş görüntülemeye başlayalım. Burada ispenç tavuklarımız var arkadaşlar. 4 tane tavuğumuz, bir tane horozumuz var şu anda. Tavuklarımızdan bir tanesi kar yağdı, bir tanesi beyaz, iki tanesi de blue mottled arkadaşlar. Horozumuz ise siyah beyaz. Şu anda tavuklarım yumurtluyor. Yani benim de en sevdiğim açıkçası ırklardan bir tanesi ispenç tavuklar arkadaşlar. Yani hem yumurta verimi yüksek, hem talep oranı yüksek, hem de arkadaşlar bakımı gerçekten kolay hayvanlar. Yani kesinlikle süs tavuğuna gönül vermiş ve ispenç bakmayan dostlarımızı bu ırka geçmelerini tavsiye ederim.
Yani hayvanlarımız gülübük arkadaşlar. Sakallı. Tabi ufak tefek eksiklerimiz var. Paçalı, paçalı hayvanlar. Şimdi su kaplarımızı da arkadaşlar bu şekilde getirdik. Tel örgüye taktık arkadaşlar. Burada sağa sola çok fazla esneme yapmayacaktır. Yani zaten ispençler de küçük hayvanlar olduğu için yani çok fazla bir dökülme olaylarından karşılaşmayacağız. İşte yine arkadaşlar burada folluğumuz var. Yani folluğumuzu tabii ki ilerleyen dönemde değiştireceğiz. Hatta su kaplarımızı da otomatik olarak alıp yani değiştirmeyi düşünüyoruz. Şu an için yine yapamadığımız bir eksiğimiz arkadaşlar tüneklerimiz. Ama yaz olduğu için tüneklere de çok fazla ihtiyaç duymadık. Hayvanlarımızın her birinin altında kaba talaş bulunduğu için çok fazla soğuktan etkilenmeyeceklerdir. Yerleri de gayet güzel ve temiz olduğu için daima da temizleyeceğimiz için kendi pisliklerinden de etkilenmeyeceklerdir arkadaşlar. Ama elimizden geldiği kadar hani çabuk tüneklerimizi, diğer eksiklerimizi gidermeye çalışacağız tabii ki de. Bu arada arkadaşlar tavuklarımızın önünde şu anda yem kabı bulunmuyor. Çünkü elle yemleme yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş fizan tavuklarımıza geçelim. Burayı kapatalım. Kilit mandal sistemimiz de bu şekilde. Gümüş fizanlarımızda 4 tane tavuk, şu anda 3 tane de horozumuz var. Yani tavuklarımız yine yumurtluyor. Hayvanlarımız gayet güzel. Fizan ırkını zaten yine severek besliyoruz arkadaşlar. Kümesimizde de iki rengi olmasından zaten bu aşikardır. Yani buradan bir horoz bir tavuğu arkadaşlar ya başka göze almayı düşünüyorum. Yani daha rahat, diğer hayvanlarımızın daha rahat etmeleri adına ya da iki tavuk bir horozu başka bir göze almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar daha önceki videolarımızda da tabii ki anlatmıştık size. Fizanlarımızı düzenli olarak tüyleri büyüdükçe, kabalaştıkça tıraşlıyoruz arkadaşlar. Hem kendi Google'ları gözlerini kapattığı için Google'larını tıraşlıyoruz. İşte döl oranını arttırmak için popolarının yanlarını tıraşlıyoruz arkadaşlar. Yani fizanlar da genelde yani sadece biz değil, fizan ırkını bakan genelde herkes bu işlemi gerçekleştiriyor. Zaten buradaki hayvanlarımız daha yeni yeni arkadaşlar. Bir tane tavuğumuz sadece 3 yaşında. Diğer tavuklarımız ve horozlarımız 1 yaşında arkadaşlar. Yani onlar daha tüylerini yeni yeni yaptıkları için şu anda tıraşlama işlemine gerek duymadık. Burada da yine gümüş wyandottlarımız var arkadaşlar. Gerçekten gümüş desen arkadaşlar tavuklara çok yakışıyor. Biz de kümesimizde iki ırk barındırarak bu görsel zevkimizi gideriyoruz arkadaşlar. Hem gümüş fizanlarımız izlemeye değer hem de gümüş wyandottlarımız gerçekten çok güzel hayvanlar. Şöyle burada da iki tane tavuğumuz, bir tane de horozumuz var. Horozumuz da tavuklarımız da gerçekten güzel hayvanlar. Yine tavuklarımız yumurtluyor. Bir tanesi birazcık gagalıyor diğerine ama çok ciddi bir şey değil arkadaşlar. Yani tavuklarımızı daha yeni yeni getirdik kümesimize. Tabi birazcık alışma sürecinden sonra daha birbirine daha iyi uyum sağlayacaklardır. Arkadaşlar şimdi bu üst taraftan devam edelim. Süs tavuklarımız aradan çıksın arkadaşlar. Diğer gözlerimizde Hint horozlarımız, Hint tavuklarımız mevcut. Burada da yine gold fizanlarımız var. Yine yumurtluyorlar arkadaşlar. İki tane tavuğumuz, bir tane horozumuz mevcut. Arkadaşlar bu arada videolarımıza yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bize destekleriniz bizler için gerçekten önemli. Yorumlarda da fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar.
Eksikler.
Yani eksiklerimizi, şimdi biz eksiklerimizi söylüyoruz ama gerçekten belki de gözümüze çarpmayan eksiklerimiz de vardır. Bilmediğimiz eksiklerimiz de vardır. Bunları da arkadaşlar belirtin. Yani şunu şu şekilde yapsaydın daha iyi olurdu şeklinde görüşlerinizi bize yorumlar kısmında iletiniz arkadaşlar. Biz olumlu veya olumsuz her yoruma açığız.
Burada beyaz Hintlerimizi getirdim. Beyaz Hintlerim maalesef çok fazla yumurtlamıyor. İşte kanalımızda da bir çekiliş yapmıştık arkadaşlar. Yumurta çekilişi. Arkadaşımız beyaz Hintlerden ve gümüş fizanlardan karışık şekilde yumurta istedi. Yani yumurtalarımız yani adetine ulaştığında inşallah arkadaşımıza da bu kapanmadan sonra yumurtalarını göndereceğiz. Fizanlardan yana sıkıntımız yok ama bu beyazlardan yana biraz sıkıntım var arkadaşlar. İnşallah bu kapanmaya kadar onların da sayısını tamamlarız. İşte yumurta adetimiz bollandığında yine çekilişlerimizi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Beyazlarımızdan hemen alttaki horozumuza geçelim. Bu arada bütün horozlarımı getiremedim arkadaşlar. Yine buradaki horozlarla bazı horozların yerleri değişecek. İşte bazı horozlarımızı, bazı tavuklarımızı başka tavuklarla birlikte uyum sağlatmaya çalışacağız Hintlerimizde. Yani bir tavuk bir horoz bu kadar göz için az arkadaşlar. Yani yeterli bir sayı değil. En azından 3-4 tane tavuğu bir yerde duracak şekilde getirmeye çalışacağız. Burada da ballı horozumuz ve bir tane beyaz tavuk var yanında. Yine tavuğumuz yumurtluyor. Yani tavuğumuz kuluçkaydı. Kuluçkadan yeni yeni kalktı arkadaşlar. İşte çaparımıza geçelim. Burada da çapar horozumuz var. Zaten yani bile içeri doğru kıracaksın orayı. Bana diyordu arkadaşlar, burayı içeri doğru açılıyor. Kırarsın orayı. Kendi dışarı doğru açmaya çalışıyor. Yine tavuğumuz arkadaşlar yumurtluyor. Çaparlarımız bu şekilde. Biliyorsunuz çaparımızın bir tane de abisi vardı. Abisini de çok beğeniyorduk ama abisi maalesef ölmüştü. Bununla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da şu anda tüyde. Tüyünü dizdikten sonra çok daha güzel olacaktır. Şimdi de arkadaşlar gelelim kümesimizin en güzel kısmına. Bayram şekerlerimize gelelim arkadaşlar. Burada da bir tane genel olarak siyah ama çapar tavuğumuz var arkadaşlar. Beyazlıkları da mevcut. Kuluçkamız, altında da civcivlerimiz var arkadaşlar. 9 tane Hint civcivimiz, bir tane de normal köy civcivimiz var arkadaşlar burada. Hintlerimizin birçoğu siyah beyaz şeklinde. Bir tanesi beyaz. Yani 3 tanesi de arkadaşlar beyaz ama siyahlamaya başladılar. Büyük ihtimalle ya çapar olabilir, kırmızı ballı falan olabilirler. Tavuğumuz da birazcık arkaya doğru gitti. Çok fazla rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Yine bunun önüne de su kabımızı bıraktık. Yemlemeyi dediğim gibi elden yapıyoruz.
Arkadaşlar yeni kümesimizden ilk videomuzun da yavaş yavaş sonuna doğru gelelim. Yeni kümesimizin arkadaşlar hatırına bol bol beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda da desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar yorumlarınızdan. İşte arkadaşlar yine elimizde aslında daha bir sürü tavuğumuz, işte ördeklerimiz, kazlarımız, hatta iki çeşit kazımız var. Yani onların da yan tarafta biliyorsunuz kümeslerini yapıyoruz yavaş yavaş. Dışarıda kazlarımıza yeni yer yapacağız. İşte tavşanlarımıza yeni yer yapacağız. Köy tavuklarımızın yerini yavaş yavaş yine bitireceğiz arkadaşlar. O zaman daha uzun ve daha güzel videolar çekeriz arkadaşlar yine. Şimdilik bu kadar olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.